Çekerken bir grup serserinin, e, ben öyle değerlendiriyorum, e, bize saldırması sonucu işte hafif bir yaralanma geçirdik. Öncelikle Adana polisine teşekkür ediyorum. Üzerime abanarak benden çok e, onlar hırpalandı. Ama dediğim gibi her gruba, her organizasyona, her oluşumun içerisine bir takım serseriler sızabiliyor. Bunu bir serseri hareketi olarak değerlendiriyorum. Evet, çok özür dilerim. Hocam e, Osman Altuğ, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, geçmiş olsun ya.
Sağ ol hocam.
Böyle siz her ayak kaç kere altta kalktınız, kaç kere şey yaptınız. Sonra da Adana'da hiç kimse sizin üstünüze gelmiyor.
Evet, sağ ol hocam.
<laughs> Evet Allah.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten yıkılmazsınız ya.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah da yıktırmasın zaten.
Amin hocam. Teşekkür ederiz. Ee, tabii e, yani e, şimdi gittiğimiz hadise ne? E, bir P K K'ya karşı, çözülüme karşı, hainliklere karşı bir uyanış e, daveti. Bu daveti icabet ediyoruz. E, bu yapılan saldırıyı ben orada Bahçeli'ye öncelikle ve o Teşkilat Başkanı Şefkat Çetin'e yapılmış sayıyorum. Şefkat Bey de öyle dedi zaten. Onun yanında oldu. Ee, üzücü tarafı şudur. Türk siyasetinde bunu görüyoruz. Sayın Bahçeli de buna benzer bir saldırıya uğramıştı serseriler tarafından. Ve çok e, güçlü isimlerimizden Alişan e, Satılmış e, Ocak Genel Başkanı, Azmi Karamahmutoğlu da benim gibi aynı saldırılara serseriler tarafından uğramıştı. Oluyor. Yani başbakanlara bile oluyor. Yapacak e, bir şey yok.